Sırada ÖSYM'de çıkmış ve çok uzun bir yöntemle çözülecek bir integral sorusunu çözeceğiz. Şimdi sorumda f türev verilmiş, f0 eşittir 2 denmiş, f fonksiyonunun 0-8 aralığında sadece bir kökü vardır diyor. Şimdi dikkat, f türev var ve ben f'e gitmek istiyorsam ver elini integral dedim beni türevden kurtarsın diye. O halde 0'ı biliyorsam 0'dan a'ya kadar bilmiyorum. Ben f türevin integralini hesapladığımda öncelikle ne olur? Türev integral birbirini götürür. Burası fx'e, sınırlarımı koyduğumda a0'dan fa eksi f0'a eşit olur. Sen burada fa, a dediğin işte onun köklerinden biri olsun ve bir kökün varsa kök seni ne yapar? 0 yapar. Ben buranın 0 olduğunu biliyorum. Soru bana f0'ı zaten 2 olarak vermiş. O halde buradaki integral değerim 0 eksi 2'den ne olmalı? Eksi 2'ye eşit olmalı. Bu soru bana diyor ki 0'dan başla, o köke kadar geldiğinde aslında integralin alanla ilişkisini kullandığında integral değerin ne çıkmalı? Eksi 2 çıkmalı. Bunu sağlayan sadece bir tane a vardır diyor bu bana. Ben hemen başlıyorum. İntegralle alanın ilişkisinden burada eksi 2'yi nerelerde yakalayabilirim bunu düşüneceğim. Öncelikle sıfırdan itibaren geldiğimde bu fonksiyon aşağıda olduğuna göre alanım aşağıdaysa integralim sıfırdan tam buraya kadar geldiğinde azalır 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 azalır. Nereye kadar gelir sıfırdan başladığımda? Eksi 5'e kadar gelir integralim. Önce bir bakacağım. Eksi 5'ten sonra tık yukarıya çıktı. Yukarıya çıktığına göre alanım bunu arttıracak. Tam bu noktaya kadar geldiğinde maksimum artış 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 olacak da neye kadar gelecek? Maksimum 1 artabilir. Dolayısıyla eksi 5'ten 1 artarsam eksi 4'e gelebilirim. Tekrar sonra aşağıya indiğimde eksilmeye gideceğim. Alan 1 aşağıda olduğu için 1 azaldığımda tekrar eksi 5'e gelirim. Sonra A'lık bir artış oluyor ama nereye kadar geliyor onu bilmiyorum. Derim ki eksi 5'ten de artı A'ya geleceğim son hamlede. İşte ben bunların arasına gezinirken ne olacağım? Eksi 2 olacağım, değil mi? Çünkü integral değerim eksi 2 çıksın istiyorum. O halde dedim ki ben buralarda gezerken bana eksi 2 veren sadece bir tane kök olmalıysa işte sıfırdan eksi 5'e gelirken eksi 2 olur muyum? Evet, burada bir eksi 2 sayım var. Dolayısıyla bir kökü buldum. Bak buradan bir kök yok, buradan bir kök yok. Demek ki buradan buraya gelene kadar da bir kök yokmuş ki sadece bir kökte kalmışım. Dedim ki buradaki benim değerim yani eksi 5'ten sen atıyorum eksi 4'e gelebilirsin, eksi 3'e gelebilirsin ama eksi 2'ye gelseydin bir kök daha gelirdi. Ya da eksi 2'yi geçseydin eğer farz misal eksi 1 ya da 0 ya da 1 olsaydın o zaman ne olurdu? Sen muhakkak eksi 5'ten oraya gidene kadar bir eksi 2'ye uğramadan gidemezdin. Fazladan bir kök daha gelirdi. Ama senin sadece bir kökün varmış. Dolayısıyla demek ki benim eksi 5 artı a değerim eksi 2'den büyük ya da eşit değilmiş. Yani küçükmüş. Bunu sağ tarafa attığımda a değerim 3'ten küçük olacak ve yukarıda olduğuna göre bu alan olduğuna göre a'nın pozitif olduğunu biliyorum. O halde 2 ya da 1 dersem a'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı 3'e eşit gelir diyelim ve soruyu bitirelim.